İstanbul merkezli olup ülke genelinde hizmet veren, mimari projeleriyle gün geçtikçe büyüyen sektörün yıldızı ESD Mimarlığa konuk oluyoruz.
ESD Derin Mimarlık, iş hayatındaki deneyimlerini pekiştirmek isteyen deneyimli kadroyla Türkiye'ye hizmet vermek amacıyla yola çıkmıştır.
2010 yılının Kasım ayında kurduk firmamızı. Bu dönemde Superonline'ın ofis toplantı salonlarında bir renovasyon işiyle başladık. Daha sonra Würth'ün Türkiye genelinde satış mağazalarının konsept çalışmasını yaptık ve uygulamalarını, yani 7-8 mağaza gibi bir uygulamasını yaptım. Onlar yine devam ediyorlar. Daha sonra TTNet, El Cezire Televizyonu ve Turkcell'in diğer grup şirketlerinin işlerini yine ofis ve dekorasyon işlerini yaptım. Şu anda daha çok ağırlıklı Enerjisa BEDAŞ grubuyla çalışıyoruz. Onların müşteri hizmet merkezi noktaları, arıza onarım bakım istasyonları gibi işlerini yapmaktayız. Bu hala da devam ediyor süreç. Ekiplerimiz şu anda Ankara'ya bağlı 7 ilde çalışıyorlar.
Temel hedefleri işlerine müşteri memnuniyetini yansıtmaktır. Bu hedeflerini eksiksiz yerine getiren ESD Derin Mimarlık, bugün Türkiye'nin büyük markalarına hizmet vererek çalışma alanlarını büyütmektedir.
Özel sektörde biz aslında öncelikle proje hizmeti veriyoruz. Daha sonra proje hizmetine bağlı kendi alt grubumuzda bir üç boyutlu proje yapan, görselleştirme yapan bir grubumuz daha var. Bunlar da çeşitli firmalara, büyük ölçekli firmalara üç boyut görselleştirme proje hizmeti veriyoruz. Ayrıca danışmanlık hizmeti veriyoruz. Müteahhitlik yapıyoruz. Müteahhitliğimizin içinde anahtar teslim esası var aslında. Ya çizdiğimiz bir şeyi kendimiz uyguluyoruz ya da ihale kapsamında aldığımız işi yapabiliyoruz. Bunun içeriğinde şu var, anahtar teslim dediğimiz zaman Sıfırdan bütün ekiplerimize giriyoruz. Alçıpan, boya, mobilya, zemin kaplaması, elektrik, mekanik, bilgisayar sistemi altyapısını kurup tabelasına kadar hatta müşterimize teslim edebiliyoruz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Ve bu işi çok hızlı, kısa sürede yapıyoruz, kaliteli yapıyoruz. O yüzden de başarılı oluyoruz, öyle söyleyeyim ben size.
Bu hedeflerini eksiksiz yerine getiren esd Derin Mimarlık, bugün Türkiye'nin büyük markalarına hizmet vererek çalışma alanlarını büyütmektedir. Yine Türkiye'nin öncül firmalarına hizmet veren esd Derin Mimarlık, doğru zamanda doğru noktalara atış yaparak gerçek başarı öyküsünü oluşturur.
Yani müşterilerimize öncelikle aslında birçok alternatifimiz var ama şöyle sayayım. Öncelikle proje hizmeti veriyoruz isterlerse. Daha sonra 3 boyutlu çizimine kadar veriyoruz bunu. Profesyonel anlamda yapıyoruz. Alt kadromuz ciddi anlamda profesyonel bu konuda ve biz Türkiye'nin her yerine 3 boyutlu çizim, görselleştirme, işte katalog yapabiliyoruz. Böyle bir altyapımız da var. Bunun dışında tabii müteahhitlik hizmeti veriyoruz. Müteahhitlik hizmeti derken şöyle, müşteri ya ihale bazında oluyor bu. İhale bazında iş alıp yapabiliyorsunuz ya da onun talebine karşı bir proje çizip o projeyi uygulamanızı istiyor sizden. Biz de bu hizmetleri verebiliyoruz şu anda insanlara.
ESD Derin Mimarlık, teknik ve mimari dokunuşları olan işlerde daha başarılı adımlar atarak sektöründeki hedeflerini genişletmektedir. Proje hizmeti veren firma, 3 boyutlu çizim, katalog yani görselleştirme hizmeti vererek müşterilerine son teknolojik bir hizmet sunmaktadır. Başarılı olmalarının sırrı ise profesyonel sağlam bir ekip olmalarıdır. Hedefleri mutlu müşteri yelpazesini genişleterek etkinliklerini arttırmak ve Türkiye için istihdam yaratmaktır.
Biz büyümek istiyoruz ama acele etmiyoruz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Yani 2010 yılında kurulduk. Ciddi anlamda ciddi işler yaptık. Bütçeleri olan işler yaptık ama acele etmiyoruz tabii. Türkiye şartlarına göre onu öngörmüyorum çünkü yavaş yavaş büyüme taraftarıyım. Yavaş yavaş da yani büyüyoruz gerçekten. İşte eleman sayımız şu anda 12'ye çıktı. Araç alıyoruz. Makine alıyoruz. İşlerimizi yapabilmek adına. Bu şekilde büyümeye çalışıyoruz. İstihdam sağlamaya çalışıyoruz. Bundan da zevk alıyoruz, öyle söyleyeyim.
Müşteri memnuniyetimizi yaptığımız işle aslında sağlıyoruz. Bizle bir kere çalışan firma, yani biz bir işi bir kere yapmak istemiyoruz aslında, öyle söyleyeyim. Bir müşterimize bir iş yaptığımız zaman onun devamının gelmesi gerekiyor. Bizde en önemli unsur bu. Dolayısıyla siz müşterinizi memnun edemezseniz ondan bir daha iş alamazsınız. Ya biz öyle bir şey yaşamadık şimdiye kadar. Kime iş yaptıysak başarılı olduğumuzu düşünüyorum ki hepsi bize geri dönmüştür. Müşteriyle en ufak bir problem yaşamadık bugüne kadar. İnşallah da yaşamayız.
We love this exaltation. Oh, oh, oh. We want the new temptations. Oh, oh, oh. It's like a revelation. Oh, oh, oh. We live in fascination. Say the word. The word is on your lips. Say the word. The word is on your lips. Say the word. The word is on your lips. Say the word.
En büyük şey şu sektörde, biz çok köklü bir ekiple çalışıyorum. Ben 7-8 yıllık bir ekibim var. Dolayısıyla çok hızlı çözüm üretebiliyorum. Örnek olarak normalde süreç çok önemli zaten bizim işimizde. Biz işimizi çok kısa zamanda ve hızlı yapıyoruz ve kaliteli yapıyoruz. En önemli şey bu. Benim tabii sektöre getirdiğim en büyük şey bu aslında. Müşterime çok hızlı şekilde bana verdiği işi teslim edebilmek.
In the page, that's where love burns. And now it's your turn. Fascination, fascination, it's just the way we feel. Fascination, fascination, it's just the way we feel. We love this exaltation. Oh, oh.
Öncelikle personel kadromuz işte benle başlayayım. Ben iç mimarım. Yine iç mimar bir arkadaşım daha var bizle çalışan. O daha çok proje konularını takip ediyor. Üç boyutlu çizimlerle ilgileniyor. Şantiyelerimizde bir makine mühendisimiz var. Bizle çalışan.
3-4 tane kalfamız var. Kendimize ait bir boya ekibimiz var. Bunu dışarı taşere etmiyoruz. Boya ekibi bizim için çok önemli. İşte bir mobilya grubumuz var. Ciddi anlamda fabrika şeklinde çalışan ve imalat yapan. Ana kadromuz bu. Bunun dışında işte asistanım var. Büro elemanlarımız var. Bizimle beraber çalışan.
It's like a revelation. We live in fascination.